Merhaba çocuklar, soru bankasından devam ediyoruz. Sayfa 111'i açıyorsunuz. Hep birlikte sorularımızı çözelim. Birinci soru. 7 onluk ve 7 birlikten oluşan doğal sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır diye bir soru var. Şimdi 7 onluk ve 7 birlikten oluşan sayım neydi? İlk başta onu yazacağım. Şöyle yapalım. Sayım 77 oluyor. Ne istiyor bizden? Onlar basamağındaki rakamın basamak değerini istiyor. Basamak değerini istediği için çocuklar burası 70 oluyor. Eğer sayı değeri istemiş olsaydı o zaman aynı sayı 7 şeklinde işaretleme yapacaktı. İkinci soru. 68 ve 34. Yukarıda verilen sayıların 6 ve 3 rakamının basamak değerinin toplamı kaçtır? Şimdi 6 sayısı bizim onlar basamağında olduğu için 60, 3 de aynı şekilde onlar basamağında olduğu için basamak değeri 30 oluyordu. Şöyle yapalım. İkisini toplayınca sonucum 90 oluyor, yani A şıkkı. 1'den 99'a kadar sayıları yazdığımızda birler basamağında 5 birlik olan kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi ne diyor? 1'den 99'a kadar yazacağız. Şimdi 1'den ve birlikte 5 sayısı olacakmış. O zaman şöyle yapalım. Biraz kalemimi ben küçülteyim. Kalemin boyutunu. Şöyle yapalım. 5, 15, 25, 2'yi yazamadık. 35. Şöyle yapalım çocuklar. Ben yazmaktansa seslendireyim. Birlikte sayalım. 5, 15, 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85 ve 95. Yani o zaman kaç tane olmuş oluyor? Kaç doğal sayı oluyor? Ne diyordu bize? Birliğinde, yani birlik kısmında 5 olacaktı. Bu sebepten dolayı sadece beşerli olanları, yani birliğinde 5 olanları saydım. Sayınca da 10 tane olmuş oluyor. Dördüncü soru. Rakamlarından birinin basamak değeri 40, diğerinin basamak değeri 3 olan sayı kaçtır? Şimdi basamak değeri dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Şöyle yazalım.
Birinin basamak değeri eğer 40 ise o zaman bu şu demek oluyor. Onlar basamağı 4, diğerinin basamak değeri 3 dediği için de sayımız 43 olmuş oluyor. Bir sonraki. 5. soru. Yandaki abaküste verilen sayı kaçtır? Şimdi onlar basamağı burasıydı, burası da birler basamağıydı. Sayalım, onlar basamağındaki sayımız kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'miş. Birler basamağında da 4 varmış. O zaman bizim sayımız 84. 6. soru. Ablamın yaşı 2 onluk 3 birlikten oluşuyor. Abim ise ablamdan 5 yaş küçükmüş. Buna göre abimin yaşı kaç onluk ve kaç birlikten oluşuyor diyor. Şimdi ilk başta ablasının yaşı kaçmış? 2 onluk ve 3 birlikten oluşuyormuş. O zaman ablası 23 yaşındaymış. Abisi ise 5 yaş küçük olduğu için 23'ten ben ne yapıyorum? 5'i çıkartıyorum. Sayım kaç oluyor çocuklar? 18. Bunu 18 sayısını da ne istiyor bizden? Nasıl istiyor? Onluk ve birlik şeklinde istediği için de C şıkkı 1 onluk ve 8 birlik diye ifade ediyoruz ve onu işaretliyoruz. AB iki basamaklı doğal sayıdır. A basamak değeri 70, B'nin basamak değeri 8'dir. O zaman ne diyor? Yukarıda verilen bilgilere göre AB sayısının 99 sayısından farkı kaçtır? İlk başta AB sayısını benim bulmam gerekiyor. AB sayısı benim 78 oluyor. 99'dan da şöyle 99'dan 78'i çıkartıyorum. 9'dan 8 çıktı 1, 9'dan 7 çıktı 2. Cevabım B şıkkı. Geçtik öbür sayfaya. 3 deste çiçek ile 2 düzine mendil sayılarının toplamında kaç onluk vardır? Şimdi 3 deste dediğimiz bizim kaç oluyordu? Bir destemiz bizim kaçtı çocuklar? Hatırlıyor musunuz? Evet, bir destemiz 10'du. O zaman 3 deste bizim kaç oluyor? Şöyle yapalım. 30 olmuş oluyor. Şu tarafı yazılmıyor. Şöyle yapalım. Şuraya yazalım. 3 destemiz 30. 2 düzine mendil sayılarının toplamında kaç onluk vardır? 2 düzinemiz de bizim kaç yapıyordu? 24. Çünkü bir düzinemiz bizim 12 idi. İkisini topladım.
4 ve 5. Sonucum 54. Ne diyor buradan bize? Ama ne istediği çok önemli. İkisinin toplamını istemiyor öncelikle. Ne diyor? Toplamında kaç onluk vardır? Onluk kısım neresiydi? Burasıydı. O zaman sonucum A. Yani 5 sayısı. Çözümü 9 onluk 7 birlik olarak verilen sayımız kaçtır? Hemen yazalım. 9, birliğimiz de 7 olduğu için sayımız 97. 80 sayısından bir önce ve bir sonra gelen doğal sayıların onlar basamağındaki sayıların sayı değerinin toplamı kaçtır? Şimdi 80'den bir önce ve bir sonraki sayılar neler? Onları yazıyoruz. Bir önceki sayı 79. Şöyle şuraya yazalım. 79. Bir sonraki gelen ise 81. Ne yapıyor? Ne diyor bize? Onlar basamağındaki sayıların sayı değeri. Şimdi biz hep basamak değerini yazıyorduk. 81 sayısı da olsa bizim onlar basamağındaki sayının basamak değeri 80 oluyor. Ama bize bu sefer sayı değerini soruyor. Yani sadece sayısını alacağız. 7 ve 8'i alıyoruz. 7 artı 8 kaç yapıyor çocuklar? Duyamadım. Kaç yapıyor? Doğru. 15 yapıyor. Sonucum C. 65 sayısına kaç birlik eklersek 7 onluk elde ederiz? Şimdi 7 onluk elde etmemiz için onlar basamağında kaç sayısı olması lazım? 7 olması lazım, değil mi? O zaman şöyle diyebilir miyiz? 70'ten ben 65'i çıkartırsam sonucum 5 olur. O zaman 7 onluk olabilmesi için 5 sayısına ihtiyacım vardır. Geçtik bir sonraki soruya. Yanda bir doğal sayının basamak değeri verilmiştir. Buna göre E yerine hangisi gelmelidir? Şimdi basamak değerlerini biz zaten daha önceki sorularda çözmüştük. Ne diyorduk? Sayı değeri değil, basamak değeri verildiği için basamağını yazacağım. O zaman E'nin yerine benim hangi sayı gelecek? 5. 82 doğal sayısının rakamlarının yerlerini değiştirdiğimizde oluşan yeni sayının onluk ve birlik aşağıdakilerden hangisi? Ne diyor bize? İkisinin yerini değiştir diyor. Zaten 82 idi. Ne yaptım? 2'yi buraya aldım. 8'i buraya aldım. Yeni sayım benim 28 oluyor. Peki bunları onluk ve birlik şeklinde nasıl yazıyorduk? 2 onluk ve 8 birlik şeklinde yazıyorduk. Sonucum C olmuş oluyor.
Geçtik bir sonrakine. 32 sayısında birliklerin sayısı 2 azaltılırsa yeni sayı aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi ne diyor? Birlikten çıkart diyor. Yani bize 10'lu dokunma diyor. Buradan çıkartırsam o zaman sonucum, yani yeni sayım benim kaç oluyor? 32'den 2'yi çıkartınca 30. O zaman bakalım 1, 2, 3 olduğu için sonucum A olmuş oluyor. Geçtik ikinci teste. Hangi seçenekteki şekillerin sayısı bir düzineye eşittir? Düzinemiz kaçtı çocuklar? Deste 10'du. O zaman düzinemiz de 12 idi. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 olduğu için bu olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eğer bizden desteği istemiş olsaydı B şıkkı olurdu. Ama olmuyor. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O zaman sonucum C'dir. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde portakalların sayısı bir desteden fazla, bir düzineden azdır? Şimdi bir destemiz bizim kaçtı çocuklar? 10'du değil mi? Şuraya yazıyorum. Bir düzinemiz kaçtı? 12 idi. Peki burada ne diyor bize? Bir desteden yani 10 sayısından fazla olacak. Düzineden de yani 12 sayısından az olacakmış. O zaman aradaki sayı olmuş olacak değil mi? Aradaki sayımız bizim kaç? 10 ile 12'nin arasında 11. O zaman bakalım 11 tane portakal nerede var? Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada 11 varmış. Şuraya bir işaret koyalım. Bunları saymaya devam edelim. Mutlaka bütün şıklara bakmamız gerekiyor çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane varmış. Olmuyor çünkü benim 11 sayısına ulaşmam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 de olmuyordu. O zaman sonucum A şıkkı. Geçtik 3. soruya. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Şimdi teker teker bütün şıkları okuyacağız, eyleme yapacağız. Hangisi doğru, hangisi yanlış diye ifade edeceğiz. 16 defterin 6 tanesi satılırsa bir düzine defter kalır. Şimdi 16'dan 6'yı çıkarttık. Kaç kaldı? 10 kaldı. Peki bir düzine mi olmuş oluyor 10? Hayır. 10 neydi bizim? Bir destemizdi. O zaman buna şöyle eksi koydum.
15 kalem bir düzine kalemden 5 fazladır. Şimdi benim bir düzinem kaçtı? Hemen düzine sayımı hatırlıyorum. 12 idi. Peki 15, 12'den kaç sayı fazladır? 3 sayı fazla, 5 sayı fazla değil. O yüzden bu da olmaz. 20 silgi 2 destedir. Bir destem benim 10'du, 2 destem kaç oluyor? 20 oluyor. O yüzden doğrusu C şıkkı. Geçtik dördüncü soruya. Bir deste sayısına eşittir. İki basamaklı en küçük doğal sayıdır. Yukarıda verilen bilgilerin hangisi hangi doğal sayıyla ilgilidir? Şimdi bir deste sayısına eşittir. Orada zaten aslında bize cevabı veriyor. Eğer desteği ve düzineyi çok iyi biliyorsanız zaten artık olay bitmiştir. Sonucu direkt bulmuşsunuz. Bir destemiz bizim 10'du. Ama aynı zamanda bir bilgi daha veriyor. İki basamaklı en küçük doğal sayı. İki basamaklı en küçük doğal sayım da zaten 10 sayısıydı. Yukarıdaki cevizlerden kaç tanesini yersen bir düzine cevizim kalır. Şimdi ilk başta yukarıda kaç ceviz var onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi benim bir düzinem kaçtı? 12 idi. Burada 15 tane var. O zaman ne yapacağım? 15'ten 12'yi çıkartınca 3 kalıyor. O zaman sonucum A şıkkıdır. Bir sonrakine geçtik. Sibel'in 30 tane kalemi var. Sibel kalemlerini 3 düzineye tamamlamak istiyor. Kaç kaleme daha ihtiyacı vardır? Şimdi önemli olan çocuklar ne yapıyorduk? İlk başta düzine kaçtı? 12 idi değil mi? Peki şöyle yapalım. 12 çarpı 3, çünkü 3'ten bahsediyor. Kaç yapıyor? Ben bunu çok yazamadım çocuklar buraya. Algılayamadı nedense. 36. Peki benim Sibel'in elinde 30 tane varsa o zaman ne yapıyorum? 36'dan ben 30'u çıkartıyorum. Sonucum 6 olmuş oluyor. Yani 6 kaleme daha ihtiyacım var demek oluyor. Geçtik bir sonraki soruya. Yukarıdaki balıkların sayısı bir deste olabilmesi için kaç balık daha olmalıdır? Şimdi destem benim kaçtı çocuklar? 10'du değil mi? Bunu bir cebime koydum. Balıklarımı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane balığım var ama 10 olmasını istiyorum. O zaman kaç balığa ihtiyacım vardır? 3 balığa ihtiyacım vardır.
8. soru. Sepetteki yumurtaların sayısı 22. Burada 22 tane yumurta varmış. Sepetteki yumurta sayısı için aşağıdakilerden hangisi söylenemiyormuş? A şıkkı 2 düzineden 2 eksiktir. Şimdi bir düzine kaçtı çocuklar? 12 idi. Hemen hesap yapalım. 2 düzine kaç yapıyor? 12 ile 2'yi çarptık. 24 yapıyordu. O zaman bu A şıkkı doğru olmuş oluyor. Çünkü 2 düzine 24'tü. Benim elimde 22 yumurtam vardı. 2 eksik dediği için doğru. 2 desteden 1 eksiktir. Bir destem kaçtı çocuklar? 10'du. 2 deste kaç yapıyor? 20. 1 eksik mi 22'den? Yani 22'den 20'yi çıkartınca 1 mi kalıyor? Hayır, 1 kalmıyor. 2 kalıyor tabii ki de. O yüzden bu yanlıştır. Ama alttaki şıkka da bakalım mutlaka. 2 desteden 2 fazladır. Bu da doğru olduğu için cevabım B şıkkı. Geçtik sonrakine. Yarım deste çiçek ile yarım düzine silgi hangi seçenekte birlikte verilmiştir? Şimdi yarım deste dediğimiz zaman ne oluyordu? Bir destemiz kaçtı? 10'du. Onun yarısı kaç çiçek yapar? 5 çiçek. Peki yarım düzine silgi kaç yapıyor? Bir düzinem kaçtı? Hemen hatırlıyorum. 12 idi. Onun yarısı 6 idi. O zaman 5 çiçeğin ve 6 silgimin olması lazım. Buna göre, yukarıdaki bilgiye göre. Bakalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çiçeğim var. Doğru. Bakalım kaç silgim varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane silgim varmış. O zaman doğru şıkkım direkt A olmuş oluyor. 10. soru. Tanesi 2 TL olan defterlerden bir deste aldım. Toptancıya 50 TL verdim. Geriye kaç liram kaldı? Şimdi bir deste kaçtı çocuklar? 10'du değil mi? Şöyle bir destem 10. Tanesi 2 lira olan 10 tane defter almış. Yani 10 çarpı 2 yapıyoruz. Sonucum 20. 20 TL tutuyormuş. Ama ne diyor kırtasiyeci? 50 TL vermiş toptancısına. O zaman ne diyoruz? Ne kadar para alacak üstüne? Yani cebinde ne kadar parası kalacak diyor aslında. 50'den 20'yi çıkartınca sonucum 30 oluyor. Yani C şıkkı.
2 ve 3 rakamlarını kullanarak yazılabilecek en büyük iki basamaklı doğal sayının 3 desteden farkı kaçtır? Şimdi 3 ve 2'yi kullanacağız ve büyük bir sayı olacak. Şimdi ben onlar basamağına 2, birler basamağına 3 yazarsam büyük bir sayı mı olur? Yoksa tam tersi onlar basamağına 3, birler basamağına 2 yazarsam mı daha büyük bir sayı olur? Tabii ki de 32 olursa büyük olur. Peki ne diyor? Şimdi ben en büyük iki basamaklı doğal sayıyı buldum. Kaç yaptım? 32 benim cepte olmuş oluyor. Ne yapıyorum? Doğal sayının 3 desteden farkı kaçtır? 3 destem kaçtı benim çocuklar? 36 idi. 36'dan, pardon çocuklar, 3 deste kaçtı benim bir destem 10'du. 3 destem kaç yapıyor? 30 yapıyor. 32'den 30'u çıkartınca da sonucum 2 olmuş oluyor. Yani B şıkkı. Peki çocuklar, bugünlük soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki derste görüşürüz.